Bayağı iyi. Yoksa olaylar.
Abi Oğlak Pazarı bak, tarihi burası. Ama Uludağ, Uludağ orası. Bak burası Uludağ.
Uludağ sor.
Evet.
Buradaki bak bütün bizim köy aslında var ya. Kelesin köyü bin dokuz yüz kırk beşten sonra şeye geçme. Kütahya'ya geçme.
Tavşanlı.
Normalde Kütahya, Bursa'nın köyü burası. Şu anda e, Kızılçukur'da, Kızılçukur Yaylası.
Bursa bin dokuz
Buranın ismi Gencer Yaylası. E, şu gördüğümüz kesimde Oğlak Pazarı tarihi. Çok eski döneme dayanıyor.
Hı hı.
E, tarihini tam olarak bilmiyoruz. Oğlak Pazarı olarak geçiyor burası.
Ne kadar alan vardır burada? Şey.
E, hemen hemen e, tam bilmiyorum da bu kadar alanda arka tarafta var.
yüz bucaksız.
Çamlığın arkasında var.
Hı hı.
Yani hayvanlarımızın, tabii şimdi hayvanımız yok ama şu anda içinde bir tane hayvan yok.
Hı hı.
Ama zamanı hayvanlarımız burada eğleniyordu Kızılçukur'un. Abi giderken bir de var ya ileride bir ev var, ilgini çeken Türk bayraklı halı dokuma mokuma. Erol abi değil. Bak Kovacık'ın üst tarafında Sorkun köyü var. Sorkun'un tarlaları marlaları gözüküyor. Orada Uludağ var.
Ne?
Abi karşı Kelesin köyleri. Yani aramızda sadece şu ufak bir dağ var yani, ona bak.
Hı hı.
Tepede ya galiba.
Karşı köy Domaniç'e bağlı, burası Tavşanlı'ya bağlı. Karamanlar karşısı olan köy, üstünde de Sarot köyü var.
Domaniç Karamanlar.
Sarot'la Karamanlar Domaniç'e bağlı. Tavşanlı, Tavşanlı Kızılçukur Tavşanlı'ya bağlı. Tuna Bey, öncelikle Kızılçukur'a hoş geldiniz. Ee, ben Niyazi Turgut, e, Kızılçukur Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı. Bugün Kızılçukur'dayız. Kızılçukur bin üç yüz yirmili yıllarda kurulmuş bir köy. Bayağı bir eski bir köyümüz. Ee, Kızılçukur yaklaşık beş yüz haneden fazla şu anda. Ee, yaklaşık üç bin beş yüz bin nüfusa sahip ama nüfusumuzun yüzde altmışı, yüzde yetmişi dışarıda olduğu için şu anda altı yüz yedi yüz kişiyle yine de iyi bir köy. Ee, köyümüz Bursa'ya çok yakın. Eski bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra Kütahya'ya geçme. Ee, karşıda Kovacık köyü var. E, Düvenli köyü var. Komşularımız Bursa'nın Kelesin köyleri. Hereke köyü var.
E, yakınlarımızda Karamanlar Köyü var. Hemen komşumuz iki kilometre. beş kilometre yakınında Soğucak Köyümüz var. Karşımızda Sarot var. Sadece bir yol ayrımı var. Karamanlar Köyü, Sarot Köyü, Soğucak Köyü Domaniç'e bağlı. E, Kızılçukur Köyü Tavşanlı'ya bağlı. Çok ara bir noktada kalıyoruz. E, karşıda da Uludağ'ın etekleri gözükmekte. Uludağ'ın eteklerinde bir köy.
Nereye oldu daha çok?
Göç daha çok Bursa'da. Yaklaşık iki yüz hane yakın Bursa'da var. Kütahya'da var. Tavşanlı'mızda var bayağı. E, Almanya'da var bayağı bir nüfusumuz.
Teşekkür ederim. Şimdi köyü tanıyalım biraz daha içeriden. Ne, bazlama gibi bir şey mi ki?
Ne bu?
Biz yavan hamur deriz buna.
Hamursuz, hamursuz.
Hmm.
Hamursuz.
Nerenin kirazı?
Kızı bizim köyün.
Napolyon tipi vallahi lan bu.
Bibe, bibe.
Vallahi süper ya.
Nasıl yapılıyor bu?
Yoğurt katıyorsun, kabartma toz katıyorsun, yağ katıyorsun, yumurta katıyorsun.
Ha.
Yoğuruyorsun.
Bu hamursuz.
Hamursuz. Bizim köyün meşhur yavan hamursuz bu.
Buna tereyağı sürüp çayla yiyoruz kahvaltılarda.
Deden herhalde.
Atadan dededen.
Atadan dededen bu yani geçmişten.
Bizim meşhur bu.
Evet, çok güzel. Yoğurt var. Ha.
Yoğurt var, yağ var, kabartma toz var. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Abi bu düğün, yar, düğün, e, düğün sahibine yardımdır bu. Bizim adetlerimiz böyle. E, okuduğu adamlar gelir buraya elli veya yüz gram para takarlar buraya. Tamam mı? Bir aradan onun çoluğu çocuğu olduğu zaman biz de ona takarız.
Sen ondan onu yazıyorsun.
Yardım.
Ya adet devamlı sürüyor bu şekilde.
Sen orada yazıyorsun. Ben daha ne yazayım, burada yazıyorum.
Adetimiz yani köyümüzün adeti.
Hayır, burayı burayı karıştırma.
Abi sigara şeker al.
Oğlum bir dakika bak adam soru gazeteye söyleyecek.
Biz biz para ya biz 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 burada para alıyoruz ya.
Evet evet düğün sahibi yardım bu.
Geçim kaynakları ve nüfusu bilgi versek biraz. İlçeye, Kütahya'ya uzaklığı mesela.
Kütahya doksan kilometre.
Hı hı.
E, köyümüz işte hayvancılık, tarım var. Bir de emeklilik var. Başka bir şey yok. Gençler hep Bursa'da.
Hı hı.
dört yüz elli hane köyümüz. iki yüz yirmi hanesi Kütahya, şey Bursa'da pardon.
Evet.
yüz yirmi hanesi Tavşan'da değil mi? Bu şekilde yani emeklilikle geçiniyoruz. Hayvancılık, tarım var biraz. Öyle geçiniyoruz. Bizim bir sıkıntımız Tavşanlı'ya uzak, Kütahya uzak tabii.
Ortada da biz Bursa'da.
Ee, il sınırındayız. Bursa il sınırı. Yolumuzda var. Bu sene yaptık geçen sene ama iki bin yirmi birde yine sıcak asfalt yapacağız.
Hı hı.
Bu sene hizmetlerimizde işte bir parke taşı geldi. Su deposu yapacağız yeniden. Bunun gibi çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Şu anda Kızılçukur çekimlerindeyiz. Kızılçukur'a gelinip de Ali Saruhan dinlenmeden gidilmez. Yanımızda değerli Ali Saruhan var. Kızılçukur'umuzun değerlerinden. Şu anda Ali Saruhan'la birlikteyiz.
Evet. Evet. Neler söylersiniz?
Öncelikle bize bu imkanları veren Tavşanlı Kızılçukur Derneği Başkanımız Niyazi Turgut Başkanıma ve Tuna abimize, Celalettin abimize çok teşekkür ediyoruz. Niyazi kardeşim, Niyazi Başkanım biraz önce dedi, Kızılçukur'a gelip de Ali Saruhan dinlenmeden gidilmez dedi. Ama ancak yirmi beş yıl bu köyde muhtarlık yapmış ve e, sanatı bizlere aşılayan değerli büyüğüm, değerli amcam, rahmetli Ali Saruhan'dan amcalarıma ve rahmetli babam Halit Saruhan'a geçen bir geleneğin devamıyız bizler. Neşet Saruhan burada, Tunahan Saruhan burada.
Abi, abi, abi göster.
Saruhan ailesinde bu müzik işi hiçbir zaman bitmez, bitmeyecek. Çünkü bizim ata mesleğimiz. Kızılçukur köyünde düğünler üç gün boyunca devam eder. Aynı zamanda da Bursa'da kurmuş olduğumuz Bursa Tavşanlı ve Köyleri Yardımlaşma Derneği'ne de tüm Bursa'da bulunan Tavşanlıları üye olmaya davet ediyoruz. Buradan on yıldır bizleri Saruhan kardeşler olarak televizyonlarda desteklemeyi eksik etmeyen, başta kendi hemşerilerim olmak üzere tüm Türkiye'ye sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kızılçukur'da çekilmeye devam ediyoruz. Şu anda e, Bekir Efendi Türbesi'ndeyiz. E, köyümüzde yaklaşık on yedi civarında evliya var. E, şu anda içeri doğru girip içeride Sayın İsmail Kartal Hocam var, tarihçi.
Evet. Evet. Bu
E, bu evliyaların
hakkında bilgi alacağız ha.
hakkında bilgi verecek İsmail Hocam.
Tavşanlı Kızılçukur Köyü, kuruluş köy statüsünü bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında alan bir köydür. bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar Bursa'nın Orhaneli ilçesine bağlıyken bin dokuz yüz kırk altı yılında Tavşanlı ilçesine bağlanmıştır. Dolayısıyla artık o tarihten sonra Tavşanlı'nın bir köyüdür. Köyümüz Tavşanlı'ya kırk kilometre, Kütahya'ya da seksen kilometre uzaklıkta olan bir yer. Bursa'ya da hemen hemen seksen kilometre uzaklıkta bulunan bir köydür. Çok e, tarihi geçmişine baktığımızda çok eski bir yerleşime sahiptir. bin üç yüz yirmi beş yılında e, Osmanlıların e, o Atronos Tekfurluğunu, yani Orhaneli'yi almasıyla birlikte bu bölge Türk hakimiyetine girmiş ve dolayısıyla köyün yerleşim tarihi de hemen hemen bu tarihlerden sonra başlamıştır.
bin üç yüz yirmi beşten sonra.
bin üç yüz yirmi beşten sonra başlamıştır. Kayılara bağlı bir köydür. Kayı kökü, Kayıların, Oğuzların Kayı boyuna bağlı bir köy olarak karşımıza çıkmaktadır. Kültürel yönüyle çevre köylerden çok farklıdır. Çok geçmişe sahiptir. Her alanda bu hayatı biz dini hayatta da görüyoruz. Sosyal ve kültürel hayatta da görüyoruz. İşte dini hayatlardan biri de bu gördüğünüz olan türbe, Bekir Efendi Türbesi'dir bu. E, aslında köyümüz bir e, Serhat şehri köyüdür, sınırıdır. Dolayısıyla burada birçok şehitlerimiz var. Yatır olarak adlandırdığımız, dede olarak adlandırdığımız yatırlarımız mevcuttur. Biz bunlardan yalnız iki tanesi hakkında bilgiye sahibiz. Bunun sebebi de mezar taşlarının olması. Birisi Ali Efendi dede dediğimiz mezarlıkta bulunan, meftunu bulunan bir türbe. İşte onun torunlarından birisi de Bekir Efendi. Mezar taşlarında da biz bunları biliyoruz. Ali Efendi'nin ölüm tarihi bin yedi yüzlü yıllardır. Bekir Efendi'nin ölüm tarihi, Bekir Efendi'nin ölüm tarihi kitabesinde olduğu gibi Rumi bin iki yüz altmış dört, yani miladi bin sekiz yüz kırk sekiz yılına tekabül eder. Ve bunlar hepsi Rufai tarikatına bağlıdırlar. Ee, Ali Efendi ve Bekir Efendi Rufai'dir. Rufai, e, türbelerinde kalan malzemeleri Rufai zikirlerinde kullandıkları malzemelerde günümüze kadar ulaşan bunlar. Diğerlerinin çoğu kaybolmuştur. E, küdüm, kullanılan küdüm. İşte e, Bekir Efendi'den kaldığı söylenilen şapkası ve küdüm, tef.
Ne? Tef olarak. Ha.
Evet, tef olarak kullanılıyor.
Evet.
E, zikirlerde kullandıkları zingil ve uçları sivridir. Ve bunları e, Rufai e, ayinlerinde delici olarak kullanmışlardır. Başka ürünleri de vardır. Görmüş olduğunuz şu malzemelerimizde o dönemlerden kalan zikirlerde kullanılan malzemelerdir.
Evet.
Yalnız bunları kurtarabilmişiz. Diğerlerinin çoğu e, malum e, köprü erozyonu sonucunda bir yerlere gö- götürülmüştür. İşte gördüğünüz şapkasından kalan bir parça. Tabii bunlar güveylenmiş. O da Rufai'dir. Ama en eski dede olarak kabul edilen gene mezarlıkta bir Ahmet Efendi'den bahsediliyoruz var. Ama bunun hakkında pek fazla bilgimiz yok. Köyün çevresinde bulunan diğer dedelerle ilgili, yatırlarla ilgili çeşitli rivayetler anlatılır.
Hı hı. Mezar taşı.
<clears throat> Mezar taşının kitabesini çekin isterseniz. Yani şöyle çekerseniz Hazreti Rufai'den merhum ve mağfur Es-Seyyid Ebu Bekir Efendi.
Hı hı.
Ruhu için El Fatiha, Rumi bin iki yüz altmış dört.
Evet.
Bir e, Emir Sultan'ın da e, etkileri var. Çünkü bizim her e, güveyi salımından sonra bir uçurma dediğimiz bir kaside e, söylenir. Bu kaside hiçbir köyde ve çevrede duymadığımız bir kasidedir. Bu kasideden şu anlaşılıyor. Emir Sultan hayattayken Erguvan şenlikleri denilen şenlikler yapılırdı. Ve e, Emir Sultan çevresindeki bulunan birçok müridi Bursa'ya topluyor ve bir müddet irşat ettikten sonra gel, geri tekrar bulundukları yerlere gönderiyordu. Büyük bir ihtimalle bizim köyümüzden de bazılarının bu irşat Bursa'daki büyük e, deprem, yangınlar kadar devam etmiş. Halk çevreden gelen bu e, tarikat ehillerine izzet ikramda bulunmayı bir şeref sayıyorlar ve bereketlerin artırılacağına inanıyorlardı. Ama bin sekiz yüz ellilerde çıkan Bursa'daki yangından sonra bu adet kaybolmuştur, Erguvan şenlikleri.
Evet. Erguvan şenlikleri dediniz.
Erguvan Emir Sultan'ın yapmış olduğu şenliklerdir. Bu şenlikler daha sonra müritleri vasıtasıyla devam ettirilmiştir. Erguvanlar çiçek açarken bütün müritler Bursa'da toplanıyor.
Hı hı.
Bu mumu aslında tekrar sarıp
Eski mum değil mi? Yaptırılabilirse tavşan yaptırılmayacak.
tavşanı da biz burada da yapılır. Tavşana gitmeye gerek yok. Ne yapacağız biliyor musun? Şuralara sert şeyler koyacağız. Çubuklar. Ondan sonra üzerine mevcut mumlarla sarıp eskitme yapacağız.
Tekrar mumla. Olsun benim
Bir yerde yazılı değil ama burada değil mi? Burada yazılı yok.
Burada yazılı değil.
O bulduğu karıştıran kitap burada.
Oradaki tarih
Yardan ayrı düşerim, geçmiyor günler. Yardan ayrı düşerim, geçmiyor günler. İnler, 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 inler.
Resetliyor da yani.
Giderken anlatırım da hikayenin başlangıcını.
Geçince çık abi geçecek ha.
Ama da ihale bizde kaldı. O zaman parası. Ben yapayım dedim iki bin on beşte. Biz buraya geldik, enkazı kaldırmaya başladık. Enkazı kaldırıp temizlemeye başladık yerine.
Bak bunu kaldırdık. kırk yumruk şey yaptık biz buradan.
İlhan abi şöyle gel.
Enkaz.
Şu anda e, Kızılçukur'da Evliya Mezarlığı'nda dolaşıyoruz. Evliyalar e, köyümüzün tarihi bayağı bir eski olduğu için on beş on altı tane evliyamız var. Çoğunun e, düzenlemesi yeni yapıldı bahçe şeklinde. E, hep bu düzenlemeleri yapan, e, hep böyle güzel işlerimizi yapan İlhan abimiz var. İlhan Er Yılmaz. Kendisi Cami Derneği Başkanımız.
Hı hı.
Sözü İlhan abiye veriyoruz. Çalışkan bir abimiz. Allah ondan razı olsun. Biz razıyız. Allah da razı olsun. Söz İlhan abiden.
Çalışmalarla ilgili.
İlk önce derneğimizin e, isminden bahsedelim. Kızılçukur Köyü Camii Minare Kur'an Kursu yaptı, Yaptırma, Yaşatma ve Çevre Güzelleştirme Derneği. E, adından da anlaşılacağı üzere biz sadece camilerimize değil, çevremizi güzelleştirmek için e, türbelerimiz var. on beş tane e, Niyazi kardeşimizin dediği gibi. Bu türbelerin bakımlarında e, biz işte beş senedir e, sekiz tanesini sıfırdan yeniledik. Diğerlerini de ağaçlandırdık. Bir kısmı kaldı. Onları da inşallah devam edeceğiz. E, köyümüzde de üç tane de camimiz var. Mahallemiz var bizim ayrıca. Gözeren mahallemizde de sıfırdan yeni bir cami yaptık. E, çok büyük olmamakla beraber, lojmanla beraber e, halkımızın desteğiyle e, Gözeren camimizde de e, bir cami yapmış olduk. Orada e, imam kadromuz da açıldı. İnşallah tercih eden olursa orada bir imam e, bize gelecek. İki tane imamımız var. Kur'an kursumuz var. Onun bakımı da e, bize ait. Hem bayanlar hem erkeklere. Şu anda bayan Kur'an kursu hocamız tayin oldu. Onun yerine de e, atama olacak inşallah. Tekrar e, kızlarımız, bayanlarımız da Kur'an kursuna devam edecekler. Siz de bilirsiniz ki e, bir şeyler olmuyor. Halkımız destek vermeseydi biz bunları yapamazdık. Biz başladık işe. Arkası geldi. Köylülerimiz bize destek oldular. Hem maddi hem manevi hem bedenen hem e, madden bize e, destek oldukları için hep beraber çalıştık. E, köyümüzde bir güzellikler olsun. E, Mezbelede burası kırk romak, biz buradan e, moloz attık. E, eski ev vardı burada. Temizledik, e, türbemize kattık. Ama e, demin dediğimiz gibi tek başımıza olmuyor bu işler. Halkımızın desteğiyle bunları e, yapmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Tamam. Ahmet abi. Gel bakalım gel. Burası diye soruyorlar da Ahmet abi bilir dedim ben.
Ben askere gitmedim. elli sekiz elli dokuz.
elli dokuz. O aralar yapıldı. He,
Evet, hoş geldin.
Allah yaptın yeni şey.
dedim ben hatırlamıyorum dedim. Ondan önce de böyle bir şey var mıydı buradaki acaba?
Yok, bundan sonra öyle. Burada ambar vardı bizim şurada da.
He, he.
Önce bir şey yok.
Arasında geçiş vardı.
Ha ha yok.
O geçişi kapatmayayım diye.
Evet evet yol diyelim.
He, yol yaptık yani.
Yol işte burayı yol kapatmıyoruz burayı.
Tamam. Ambar dediği he.
Kendi şeyiniz yani eviniz gibi.
Evet evet. Kendimizin alma satma bir şey yok.
Ya oğlum hiç peynir mi adamın karnında?
Ne yiyecek adam? Misafir ne yiyorsa onu bulur ya. Misafire yok.
Evet.
Mesela kahvaltı yaparız. Kahvaltı yaptırdık ya.
Biz sağ
Efendim abi.
Kimse sen beni görenler sırf
Çek, ya mı çek?
Ya anam ya, çıkacağım bakalım aşkım. Ya ya ya.
Şöyle atla hemen bağlama şöyle suyu.
Yakın yakın.
Çünkü gölge çıkıyor.
Abi, gel yemek yiyoruz.
Gazeteciyseniz yazın kardeşim her şeye. Benim köye bir gelsene sen bir gün be.
Yaz gazeteci.
Eşenden gel lazım ha.
Bir gel de bir röportaj yapan bir anasını satayım. Ya söylüyorum bak.
Yani söyle söyleyelim.
Röportaj. Sana bir şeyler soracağım.
Adın.
Nazife, Candan.
Kaç yaş kaç biliyor musun yaş?
Ben yaş bilmiyorum. Bundan sor yaşı. Ben yaş ben de bilmiyorum.
Ne böyle?
Yüz yaşıma girdim.
doksan dört yaşında.
Yüz. Kaç çocuk var?
Ben şeyler bilemiyorum ayolum. Bu yıl ottum kaldım temelli.
Kaç çocuk vardı Nasifana? Kaç çocuk var diyor.
He?
Kaç çocuğun var diyor. Kaç çocuğun?
Kaç çocuk var?
Dokuz.
Dokuz çocuk. Torun?
Torunun had hesap kayıp.
Torun torun kırk kırk küsur tane, kırk
Biliyor.
Torunun had hesap kayıp.
üç tane.
Bilmiyorum kim çok torun. On birinin, beş birinin, dört birinin, üç birinin.
Vay vay. Hep köyde mi yaşadın yoksa gittin mi başka yere?
Ne diyor?
Hep köyde mi yaşadın diyor.
Hep diye burada yaşadım. On iki yaşımda geldim buraya.
Nereden?
Kilisin köylerinden.
Hmm. Hereke köyünden. Şey.
Yerike köyünde.
Köyü.
Köy.
Çayören köyü.
Ha. Güzel. Allah sağlık versin de.
Dört sene asker yolu bekledim.
Dört sene.
Dört sene. Askerden geldi, iki sene Semalt'ın odasına gitti. Bekledim. Ondan sonra Sınfil'e girdi. Oradan yemek oldu. otuz beş sene dağda durdum çocuklara. otuz beş sene dağda. Hayvanın yanında. Çocukları orada büyüttüm.
Hmm.
Köyde büyütmedim.
Dokuz çocuğa bak.
Ev yaptık, dam yaptık, samanlık yaptık. İneğimiz vardı, danamız vardı. Hepsini oralarda büyüttük çocukları.
İyi maşallah. Tam
Koz, Koççaz diye geçiyor bizim. Koççaz mevkisi.
şey, buraya bağlı. Kızılçukur'a bağlı.
Tabii köyün, köyün mevkisi. Koççaz şeyle Keles'le bizim köy sınırı arasında. Hereke ile Kızılçukur sınırı arasında bir yer.
Hı. Evet.
Koççaz diye bir yer.
Komşular öleşirdik, şimdi öyle yok.
Evet.
Bir ekmek yapardık. Anam vardı, kayınla geceleyin yapardı. Dağılırdı, millet toplaşırdı. Koca karılar derdi ki bana ekmeği kesmen derdi. Ufak yazında derdiler. Bütün bütün koy koy ver, okkayla alırdık. O kadar unlu olurduk. Okkayla. Ota giderdik, ot ekmeği yapardık ayolum.
Ot etmeyi mi?
Ottan ekmek yapıyorlarmış.
Hmm.
Buğday olmadığından.
O kadar un koyuyoruz, yumurtlardık içine şıklama yapar yerdik. Pek çok gördüm ayolum. Burada da geldik, görmedik.